Evet, Aile dizisinin yeni yayınlanacak bölümü sezon finali olacak. Ve şimdi fragmanda gördüğüm şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani fragmanda gördüğüm bu yeni bölümde herkes yavaş yavaş tertemiz delirecek. Öyle gibi deliye dönecektir artık hepsi. Çünkü Aslan'ın annesinin tek korkusu büyük sırrın ortaya çıkmasıydı. Ve ortaya çıktı bu sır. Şimdi asıl herkesin merak ettiği şey kim evlatlık? Yani üvey kardeş kim? Kesinlikle söylüyorum, evlatlık olan kişi Cihan. Evet, Cihan'ın kendisi. Çünkü Aslan yaşça büyük değil Cihan'dan. Cihan Aslan'dan yaşça büyük olmasından dolayı aradaki farkı rahatlıkla anlayabiliyoruz. Ama gel gör ki Cihan bunu henüz bilmiyor. Bu yeni bölümde kendisi sezon finaline doğru evlatlık olduğunu ayrıca öğrenecek. Şimdi bunu tahmin ettiğimize göre İlyas'ın kendisinin de neler yapacağını 3 aşağı 5 yukarı biliyoruz. Yani İlyas'ın kendisi de Cihan'ı büyük bir ihtimal öldürebilir. Çünkü daha önce de söylediğim gibi sezon finalleri, dizilerin sezon finalleri hep hüzünlü ve sonu soru işaretlerle biter. Yani bir şekilde seyircide merak uyandıracak sahnelerle bitirirler. Bu bölümde de bizi bekleyen sahneler hem hüzün olacak hem de soru işaretleri olacak. Evet, fragman incelemem bu şekilde. Bu şekilde ben Aile dizisinin fragmanını inceledim. Bakalım Cihan mı Aslan mı? Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın.